Hele hele hele. Direkt boğaza dalıyor bu da, bak bak bak. Bak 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 nasıl. Nasıl da oyun oynuyorlar. Bunlar. <laughs> Bunlardan korkuyorlar. Oo. <laughs> Bakalım bunlardan inşallah güzel köpekler olacaklar. Bakalım. İnşallah bizi yanıltmazlar. Çok güzel yavru var ya şu. Şunu daha çok beğeniyorum, kafası siyah olanı. Diğeri de biraz atiktir ama. Ha. Aa. İnşallah böyle hep oynuyorlar birbirlerine. Birbirlerini tutmasınlar da. Çünkü bir defa birbirlerine tutmaya alıştılar, ondan sonra hep kavga ederler. O zaman farklı bir köpek bulduklarında birbirine yardım etmezler. Bak bak bak. Bak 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 bak. Hele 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 hele. Aha.
Arkadaşlar bunlar yeni yemlikler. beş tane demirden yapılmış. Bunları yeni yaptırdık. Diğerleri de var, o tahtadan olanlar. Bunlar biraz eskimiş. Artık bunları kullanacağız. Daha tam düzenlememişiz de öylesine bıraktık. Daha bunların düzenlemesi var. Baya derin işleri. İçinde saman maman hiçbir şey dökülmez. Koyunlara, koyunlara şu anda sadece ot veriyoruz. Saman vermiyoruz. Bunlar düzenledikten sonra saman da vereceğiz. Samanla arpa. Şu kuzu dışarı çıkmış, kaçmış dışarı. Ee, bu kuzuları annelerinden ayıracağız. Bunlar artık büyüdüler. Bunlara ayrı bir yer yapıp daha da dışarı çıkarmayacağız. Çünkü hem koyunun içinden <clears throat> doymuyorlar. Hem de annelerini emiyorlar. Anneleri zayıf kalıyor. O yüzden onları ayıracağız. Dün bayağı bir kar yağdı. Bugün hala yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Aşağı mahallede doğru düzgün görünmüyor. Git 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 git. Git git git. Git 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 git. Buraya bak. Hay. <laughs>